Evet sevgili izleyicilerimiz, Sivas Hafik Gülpınar Köyü'nden herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bu yıl on yedincisini düzenlediğimiz geleneksel uzun kulak yarışlarının final bölümünü sizlerle paylaşacağız. Ben sözü daha fazla uzatmadan Asarcık Köyü'nden Mustafa arkadaşıma sözü devretmek istiyorum. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İyi seyirler efendim.
Teşekkürler Özgür. on yedinci geleneksel uzun kulak yarışlarından hepinize iyi günler. Evet sevgili izleyiciler, yarış öncesi bazı bilgileri sizlerle paylaşayım. U bir Karakaçan yarışlarının en zorlu pistlerinden birisi kabul edilen Asarcık Gülpınar pisti geçen yüzyıl yarış takvimine dahil edildi. Burada en çok yarış kazanan takım Firari Karakaçan takım olurken geçen yıl bu pistte birinciliği Mıhlarım Çitme takımından Erdal Kıl elde etti. Bu yıl U bir Karakaçan yarışlarında Firari Karakaçan, Tay Otu dört Nal, Mıhlarım Çitme, Renno Uzun Kulak, Merkedes Merkep takımları mücadele ediyor. Bu seneki mali kriz U bir Karakaçan yarışlarında vurmuş durumda. Birçok sponsor U bir'den ve takımlarından mali desteklerini maalesef çekti. Bu da U bir'in geleceğini tehlikeye atıyor. Bir diğer önemli konuysa bu sene U bir Karakaçan yarışlarında tek nal tedarikçisi firmanın kalmış olması. Mıhçelin nal firması U bir'den çekildiğini açıklayınca U bir Karakaçan'da Nalsa firması tek ma nal tedarikçisi olarak kaldı. Yarışın başlamasına dakikalar kaldı artık ve takımlar pistteki yerlerini almaya başladı. Son hazırlıklar yapılıyor artık. Dünkü sıralama turlarında ilk cebi Firari Karakaçan takımından Bünyamin Coşkun alırken Tay Otu dört nal takımından Muharrem Çay ikinciliğe yerleşti. Üçüncü cepte Merkedes Merkep takımından Mehmet Çavuşoğlu alırken dördüncü sırayı Mıhlarım Çitme'den Erdal Kıl aldı. Beşinciliği ise Renno Uzun Kulak'tan Turan Coşkun elde etmiş oldu.
Ve artık yarış başlamak üzere.
Der Start. null auf hundert in zwei Sekunden. Los geht's!
Hızla gelmekte. Evet, arkadan diğer Merkez Merkez gelmekte Mehmet Barış. Evet, araç. Firari Karakaçan takımından Bünyamin Coşkun. Arkadan gelenler var. Evet. Devam ediyor. Muharrem Tutman'a arkadan Mehmet Deme'nin önme noktasında Turan maalesef en sonunda. Tekerleklerde sorun varsa tekerleklerde nallarda
Sorun var. Evet. Nallarda sorun var. Ve tekerlek değişimi, işte nalların değişimi gerekiyor. İlk sırada gelen Firari Karakaçan'dan Bünyamin nalların değişimi için pit stop yapıyor ve uzman arkadaşları yılların tecrübesi nallarını Nalsa'da değiştiriyorlar. Yakıt da veriliyorlar. Yakıt en mükemmel, en iyilerinden. Yılların deneyimi Firari Karakaçan takımı çok iyi organize olmuş takım ve hızlı bir şekilde ve rahat aslında gidiyor. Evet, ikinci takım geliyor. İkinci takım geldi ve hemen yakıtını almak üzere buraya ve nalının değişimini almak üzere geldi. Muharrem Çay Fırtına takımından katılıyor ve onlar da takım olarak iyi çalışırlar. Herkes gibi onlar da Nalsa'dan nalları değiştiriyor. Nalsa'dan nalları almazsan nalları dikersin.
Jetzt muss alles gut gehen. Schumacher zwanzig Sekunden vor. achtzig Liter nachgetankt. drei, vier, fünfeinhalb Sekunden und Schumacher ist wieder
Ön arkada Vero Uzun Kulak. Vero Uzun Kulak'ın arkadan gidiyor. Sondan birinci Vero Uzun Kulak. Bünyamin en önden gidiyor. Firari en ön. Şöyle. Salla salla. Yazılar belli oluyor mu hocam? Hı hı. Alttaki bak çok resim ya bir şey yazıyor bak. Hocam onu. Evet. Firari Karakaçan birinci oluyor. Evet. İlk yorumları alacağız. Firari Karakaçan takımından Bünyamin yarışı kazandı. Diğerleri üzgün ve e, ödüllerini birazdan alacak birinci. Kendisine görüşünü soruyoruz. Bünyamin, yarış nasıldı?
Yarış çok iyiydi. Bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok iyi yarıştılar. Ama maalesef ben birinci geldim.
Pistin durumu hakkında ne düşünüyorsun?
Pist yolları çok kötüydü. Ama yine de yarıştık ve birinci geldim.
Peki nal, nal durumu nasıldı?
Nalın bir tanesi çıktı. Öbürünü bilmiyorum.
Evet. Teşekkür ederiz. Ödülünü almak üzere bekliyoruz.
Ödül töreni birincimiz Bünyamin Coşkun Karakaçan, Firari Karakaçan takımından ve ödülünü almak üzere Tertip Komitesi Başkanı Ali Galip Kayhan'dan almak üzere kürsüye doğru ilerliyor eşekle beraber. Haydi oğlum. Evet, çok mutlu, yıllardır çalışıyor. İlk ödülü aldı. Eşek asıl ödülün sahibi eşek. Babası gibi eşeği geçiyorlar. Evet, ödülü.
Bir dakika, eşeğini ver, eşeğini ver. Eşeğini. Bir daha dik.
Evet, ikincilik ödülü. İkincilik ödülünü alan arkadaş Muharrem. O da sallıyor. Sallama zevkini o da alıyor.
Paylaşmıyor.